Teyze merhaba.
Merhaba yavrum.
Benim karnım aç da bir tabak yemek getirebilir misin?
He. Nasıl, nasıl, ısıtayım hemen.
Ne varsa teyze, bir, bir tabak zeytin, peynir, ekmekle yerim. Karnım aç, çok karnım aç.
Tamam yavrum. Buyur yavrum.
Allah razı olsun teyzem.
Sağ ol yavrum. Her yer.
Allah razı olsun teyze.
Hadi aş, aşkım hadi.
Birazdan içerim ben onu.
Ha, ben böyle koyayım böyle. Yanına koyayım. Ha?
He, ben koyarım.
Tamam. Anam oturak götüreyim altına onu.
Yok yok teyze teyze tamam, otur otur teyze.
Yok yok.
Allah razı olsun, otur teyzem, otur.
Hadi canım.
Otur gel.
Nerelisiniz yavrum?
Ben buralıyım teyze. Annem annem babam vefat etti.
Erbağımızsın. Allah rahmet eylesin. Kaç tanesiniz? Yalnız tek misin?
Tek kardeşim. Karnım açtı teyze, Allah razı olsun, doydum.
Yemedin yavrum hiç. Yemedin ki.
Kuru ekmekle de doyarım ben. Tek başına mı yaşıyorsun teyzem?
Evet, tek yaşıyorum. Allah var. Allah yanımda her zaman.
Eşiniz kaç yaşında vefat etti?
Ben geç kaldım. otuz sekiz yaşında, kırk yaşından geldim.
Zordur.
Zor, çok zor.
Benim annem babam vefat etti. sekiz yaşından beri yurtta kaldım. Burada bir iş imkanı tanıdılar. Daha sonra pandemiden dolayı işten çıktım. Bu şekil sokakta kaldım ben de.
Kimsen yok mu senin?
Yok teyzem.
Allah razı olsun sizden.
Video çekiyorduk.
<laughs>
Sosyal deney. Şurada kamera, böyle bir el salla. Yani gerçekten Anadolu kadını budur. Tokat'ın kadını. Sen Allah razı olsun, elinde ne varsa verdin bana. Biraz da ağladın ama olsun. Şimdi ufak da olsa bizden sana bir şeyler var teyzem. Güle güle kullanırsın. Benden sana bu.
Yavrum sen öksüzsün ki benim yerime sen kullan yavrum.
Allah razı olsun teyzem benim.
Sen ben sana ihtiyacım var baba.
Yok, benim annem babam sağ, biz şey olarak şey yaptık bunu, tamam mı? Allah razı olsun.
Ee,
Bu bir sosyal deney. Sen bana yardımcı oldun. Ben de sana yardımcı oldum şu an.
annem sağ mı sağ?
Sağ. Hadi rahatla.
Hayır, hayır yavrum, tamam o zaman yavrum.
Allah razı olsun senden.
Hadi senden de Allah razı olsun canım benim.
Görüşürüz, kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam yavrum.
Hadi Allah'a emanet. İsmini bağışlar mısın bana?
Seher Sakarya.
Memnun oldum.
<laughs> Seher.
Hayırlı günler diliyorum. Verdik sana.
Ben de sana geyişi verecektim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yavrum.
Sağ ol. Allah razı olsun.